Nemrut'un yaktırdığı ateş, Allah'ın lütfuyla bir bahçeye dönüştüğü zaman, ondan peygamberliğin nişanı olarak bir oğul istemiştim. Bu bana vereceği en değerli armağan olacaktı. Bu öyle oğul ki onun neslini sürdürecekler Allah'ın en sadık kulları olacak. İsmail, son peygamberin büyük büyük babası. Ahmet'in.
Benim babam İbrahim. Tarok'un oğlu. Tarok Nahur'un oğlu. Nahur Saruç'un oğlu. Saruç Rau'nun oğlu. Rau Faliç'in oğlu. Foliç Arfaşad'ın oğlu. Arfaşad Sem'in oğlu. Sem'in oğlu Sem. Sem Nuh peygamberin oğlu. Benim babam İbrahim.
Aferin oğlum.
O benim testim mi?
Evet öyle. Sana su doldurmak istemiştim.
Senin yardımına ihtiyacım yok. Kendi işimi kendim görürüm. Hizmetçi falan da istemiyorum, anlıyor musun? Ayrıca sen hizmetçi değilsin. Peygamberin karısısın. Peygamberin karısı. Sevgim seni hayal kırıklığına mı uğrattı, söylesene. Benim sevgimden vaz mı geçtin?
Hayal kırıklığı şeytanın teslimiyetine bahane bulma numarasıdır. Sevgi benim varoluşumun, peygamberliğimin en birinci nedenidir Sare. Sare, kıskançlık ateşi Nemrut'un ateşinden 100 kat daha kötüdür. Onu bir bahçeye çevir.
Gönder onları buradan.
Hacer benim karım. İsmail de oğlum. Hayır, hayır Sare. Böyle bir şey yapamam. Yüce Rabbim, uğursuz iblis, iki yüzlülüğün en alasını yaptırabilecek güce sahip. Onu benden uzaklaştır.
Allah'ın habercisi İbrahim, yarından tezi yok, karın Hacer'i ve oğlun İsmail'i Kudüs'ten alıp başka bir ülkeye götüreceksin. Bu ülke kutsal topraklarımız Hicaz. Allah orada onların her türlü kötülükten uzak, emniyet içinde yaşamalarını sağlayacak.
Vedalaşma zamanı geldi. Siz burada kalacaksınız. Ben Hebron'a döneceğim. Allah'ın buyruğu böyle.
Allah'ın habercisi. Bunun için biz ne günah işledik?
Buraya Safa derler. Bu tepede Merve. Cebrail bunu bana vahide söylemişti.
Bu çölde ölüp gideceğiz. Hiç olmazsa oğluna acı. Allah'ın habercisi. Bunu nasıl yaparsın? Burası çok sıcak ve çok ıssız.
Yüce Allah'ım, burayı emniyetli bir yer yap. Ailemi senin kutsal evine yakın bu ıssız topraklarda yapayalnız bırakıyorum. Yüce Allah'ım, yalvarırım. İnsanlar onlara iyi davransın ve